Selamlar arkadaşlar. Bir önceki içeriğimde bildiğiniz gibi Norveç Varlık Fonu'nun Türkiye'de yapmış olduğu hisse yatırımlarıyla ilgili bilgi vermiştim. Burada da ülkemizin varlık fonunun elinde bulundurduğu hisselerin güncel analizlerini aktaracağım. Türkiye Varlık Fonu portföyünde yer alan bu hisselerin tüm temel analiz verilerine değineceğim için sonuna kadar takip etmenizde yarar görüyorum. 2016 yılında kurulan Türkiye Varlık Fonu, Başbakanlığa bağlı şirketleri yönetmek amacıyla kuruldu. Fona ilk olarak dahil edilen şirketler Halkbank, Türk Hava Yolları, Borsa İstanbul ve Ziraat Bankası oldu. Daha sonrasında BOTAŞ, PTT, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Vakıfbank ve İzmir Limanı gibi iştirakler fona devredildi. Türkiye Varlık Fonu şu anda 7 farklı sektörde 28 şirkete sahip. Finansal hizmetler, ulaştırma, lojistik, enerji, şans oyunları, teknoloji ve telekom, tarım ve gıda, madencilik ve gayrimenkul alanlarında şirketlere sahip olan Türkiye Varlık Fonu ilerleyen zamanlarda şirket alımlarını da daha da hızlandıracaktır. 245 milyar dolarlık devasa bilançoya sahip olan Türkiye Varlık Fonu, Norveç Varlık Fonu'ndaki gibi gelecek nesillere birikim sağlamak amacıyla maalesef yönetilmiyor. Zaten kurulmuş olduğu ilk günden bu yana muhalefetin ve halkın çok büyük tepkisi oldu. Çünkü fona ait şirketler Sayıştay denetiminden geçmiyor. Denetim tamamen Cumhurbaşkanlığına ait. Ben burada Türkiye Varlık Fonu portföyünde yer alan 7 şirket hissesiyle ilgili güncel bilançolara ve temel analiz verilerine değineceğim. Borsa İstanbul'da faaliyet gösteren bu şirketlerin Norveç Varlık Fonu'nun seçtiği şirketler kadar kaliteli yönetilip yönetilmediklerine bakacağız. Detaylara geçmeden önce sizlerden ricam video sizlere ufak bir fayda sağladıysa beğenmeyi unutmamanızdır. İçeriğin sonunda Norveç Varlık Fonu ile Türkiye Varlık Fonu'ndaki şirketler ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Sizce hangi fondaki hisselere yatırım yapmak daha mantıklı? Türkiye Varlık Fonu portföyünde ilk sırayı Halk Bankası alıyor. Son bir senede %14 değer kaybı yaşayan hissede uzun vadeci yatırımcıların bir hayli canının sıkkın olduğunu söyleyebilirim. Son çeyrekte 1.50 milyar TL net kar açıklayan bankanın bir önceki çeyrekteki net karı sadece 215 milyon TL idi. 943 milyar TL öz kaynağı ve 2.47 milyar TL ödenmiş sermayesi bulunan Halkbank'ın bu dönemde elde etmiş olduğu net faiz geliri 31 milyon TL'ye ulaştı. Bankanın elindeki mevduatların toplamı ise 804 milyon TL. Hissedeki FK ve piyasa defter değerlerine baktığımda adeta yerlerde olduğunu söyleyebilirim. FK 6, piyasa defter değeri ise sadece 0.5.
Hissedeki yabancı oranı ise sadece %1.40. Bu oran gerçekten çok düşük. Hissenin yükselişe geçmesi için bu oranın mutlaka yüksek olması gerekmekte. Türkiye Varlık Fonu Halkbank hisselerinin %75'ine sahip. Şirket 2018 yılına dek düzenli bir şekilde temettü ödemeye devam ediyordu. Ancak bu tarihten sonra yatırımcılara herhangi bir ödeme yapılmadı. Son bir senede öz kaynaklarda %2,5 artışın yaşandığını da belirtmek istiyorum. Türkiye Varlık Fonu portföyünde ikinci sırada Turkcell bulunuyor. Hisse son bir senede %37 artış gösterdi. Türkiye Varlık Fonu şirketin %26'sına sahip. %54'ü halka açık olan Turkcell'in diğer ortakları ise Citibank ve Imtis Holdings olmakta. Şirketin %23 öz sermaye karlılığı ve %14 yıllık net kar marjı bulunmakta. Temettü verimliliği ise %4.73 olarak dikkat çekiyor. Son 5 senede karın %86'sı yatırımcılara dağıtıldı. Şirketin uzun bir süredir düzenli bir şekilde temettü dağıtma alışkanlığına sahip olduğunu belirtmek istiyorum. Son açıklanan bilançoda %6 artışla 1.38 milyar TL net kar ve %29 büyüme ile 9.88 milyar TL net satış geliri elde edildi. FAVÖK ise yıllık bazda %30 artış kaydederek 4.28 milyar TL'ye ulaştı. 3.33 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirket bu dönemde 2.57 milyar TL de finansman geliri elde etti. Net borç ise geçen seneye göre %101 artarak 18 milyar TL seviyesine yükseldi. Turkcell'in geçen sene piyasa değeri 35 milyar TL iken şu anda 46 milyar TL'ye ulaştı. Hisse başına kar ise 1.93 kuruştan 2.29 kuruşa kadar yükselmiş durumda. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %85 gibi müthiş bir seviyede. Hisse borsamızda yabancı oranı en yüksek hisseler arasında yer alıyor. %12 ihracatı bulunan şirketin son bir senede öz kaynaklarında %4'e yakın bir yükseliş gerçekleşti. Türkiye Varlık Fonu portföyünde 3. sırada bulunan Türk Hava Yolları son bir senede %88 gibi müthiş bir yükseliş gerçekleştirdi. %50'si halka açık olan şirketin %49'una Türkiye Varlık Fonu sahip. %12 öz sermaye karlılığına sahip Türk Hava Yolları'nın %8 yıllık net kar marjı bulunmakta. Türk Hava Yolları için açıklanan bilançoda 1.98 milyar TL net kar ve %165 büyüme ile 36 milyar TL net satış geliri elde edildi. FAVÖK ise yıllık bazda %190 artış kaydederek 11 milyar TL'ye ulaştı. 106 milyon TL döviz açık pozisyonu bulunan şirket bu dönemde 18 milyon TL finansman gideri kaydetti. Borç ise geçen seneye göre %49 artarak 163 milyar TL'ye ulaştı. Düzenli bir şekilde temettü dağıtan bir şirket olmayan Türk Hava Yolları zaman zaman bedelli ve bedelsiz sermaye artırım kararları da alabilmekte. Hissedeki yabancı oranı %30 bandında. %93 gibi müthiş bir ihracatı bulunan şirketin son bir senede öz kaynaklarında %130 artış yaşandı.
Türkiye Varlık Fonu portföyünde 4. sırada yer alan Türk Telekom %13 halka açıklık oranına sahip. Türkiye Varlık Fonu şirketin %6'sına sahipken Hazine ve Maliye Bakanlığı %25, LYY Telekomünikasyon AŞ ise %56'lık bir paya sahip. Türk Telekom hissesi son bir senede %31 yükseliş gerçekleştirdi ve son açıkladığı bilançosunda %43 öz sermaye karlılığına ve %16 da yıllık net kar marjına sahip olduğunu belirtmiştir. Hissenin temettü verimliliği %5 iken son 5 yılda karın %15'i yatırımcılara dağıtıldı. Şirketin son açıkladığı bilançoda %2 azalışla 1.8 milyar TL net kar ve %29 büyüme ile 9.86 milyar TL net satış geliri elde edildiği belirtildi. FAVÖK ise yıllık bazda %18 artış kaydederek 3.96 milyar TL'ye ulaştı. 3.62 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirket bu dönemde 4 milyar TL de finansman geliri elde etmeyi başardı. Türk Telekom borcunu ise geçen seneye göre %36 artırarak 22 milyar TL seviyesine yükseltti. Şirketin piyasa değeri geçen sene 29 milyar TL iken bu dönemde 33 milyar TL'ye ulaştı. Hisse başına kar ise 91 kuruştan 1.65 kuruşa kadar yükseldi. Bu durum özellikle uzun vadeli yatırımcılar için sevindirici oldu. 5.86 olan FK oranının ve 2.37 olan piyasa değerinin sektör ortalamasına gittiğini de belirtmek istiyorum. İş yatırım uzmanlarının da %8 getiri potansiyeli ile 10.44 kuruş hedef fiyat verdiği hissede yabancı oranı %39. Son bir senede öz kaynaklarda %7 artış yaşandı. Şirketin alacak tahsil süresinin ortalama 72 gün, borç ödeme süresinin 3 gün ve stok tutma süresinin ise 6,5 gün olduğunu da belirtmek istiyorum. Türkiye Varlık Fonu portföyünde 5. sırada yer alan Vakıfbank %9 halka açıklığı oranına sahip. Bankanın %36'sına Türkiye Varlık Fonu, %37'sine Hazine ve Maliye Bakanlığı ve %11'lik kısmına ise Türkiye Vakıflar Bankası Sağlık Yardım Sandığı Vakfı sahip. Son bir senede %15 düşüş gerçekleştiren şirketin %8 öz sermaye karlılığı ve %17 yıllık net kar marjı bulunmakta. 2018 yılına dek düzenli bir şekilde temettü dağıtan banka son 3 yıldır temettü dağıtım kararı almadı. Son bir senede öz kaynaklarda %22 artış yaşandı. Hissedeki yabancı payının sadece %2 olduğunu da belirtelim. Bankanın net dönem karı bir önceki döneme göre %198 artarak 2 milyar TL'ye yükseldi. Net faiz gelirleri ise geçen seneye göre %118 artarak 9 milyar TL'ye ulaştı. 176 milyar TL mevduat artışına sahip Vakıfbank'ın komisyon gelirleri ise bir önceki döneme göre %84 artarak 1.41 milyar TL oldu.
Türkiye Varlık Fonu portföyünde 6. sırada yer alan Türkiye Sigorta son bir senede %27 düşüş yaşadı. Şirketin %81 gibi çok ciddi bir kısmına Türkiye Varlık Fonu sahip. Son 5 yılda karın %16'sının yatırımcılara dağıtıldığı hissede bu sene %8.74 ile iyi bir temettü dağıtıldığını belirtelim. Bu oran şirketin %50 karına denk gelmekte. 22 milyar TL öz kaynağa sahip olan şirket bu dönemde 1.5 milyar TL net kar açıkladı. Bir önceki dönemde net kar 783 milyon TL idi. Hissedeki yabancı oranının sadece %1 olduğunu belirtelim. Öz sermaye ise 5.34 milyar TL olan hissenin FK değeri 4, piyasa defter değeri ise tam 1. Sigorta şirketinin şu andaki piyasa değeri 5.49 milyar TL. Sadece %1 yabancı yatırımcı oranına sahip olan şirkette son bir senede öz kaynaklarda %14 artış gerçekleşti. Geçen sene de karın %43'üne denk gelen oranda kar payı dağıtan Türkiye Sigorta hissesinin gelecek dönemlerde de güzel temettüler açıklayabileceğini düşünüyorum. Temettü emekliliğini düşünenler için mantıklı hisselerden bir tanesi olabileceğini düşünüyorum. Türkiye Varlık Fonu'ndan hangi şirketi alırsınız diye sorsaydınız Türk Hava Yolları, Türkiye Sigorta ve Türk Telekom olurdu. Türkiye Sigorta ve Türk Telekom hisselerinin temettü verimlerinin tatmin edici olması tercih etmemde etkili olurdu. Maalesef bazı şirket hisselerini portföyüme eklemek için 3 kere düşünürdüm. Benim yatırım anlayışıma göre fazla borçlu olan şirketlerden her zaman uzak durmaya çalışırım. Gelecek dönemlerde ne olur bilmem ama tercihim bu 3 hisseden başkası olmazdı. Türkiye Varlık Fonu portföyünde yer alan şirket hisselerinin bilançolarını yakın takibe alarak en doğru seçimleri yapabilirsiniz. Uzun vadeli bir yatırımcıysanız şirketlerin temel verilerine ve güncel bilançolarına odaklanmanız yeterli olacaktır. Günlük hisse hareketlerini takibi bırakmanız sizi uzun vadeci ve kazançlı yatırımcı yapacaktır. Böylelikle Türkiye Varlık Fonu portföyünde yer alan 6 şirket ile ilgili güncel temel verilerini ve bilançolarını aktarmaya çalıştım. Sizlerin de bu hisselerle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.